Bildiğiniz üzere Nöroilişkiler adında yeni bir seriye başladık ve bu seride sorduğunuz sorularla konuyu doğrudan sizler belirliyorsunuz. Kime aşık oluruz videomuza yaptığınız yorumlar arasında en fazla beğeni alan Muhammed'in sorusu oldu. Bir insan sevmeyeceğini bile bile neden bir insana bağlanır? Açıkçası benzer birçok sorunun gelmesi bugünkü konumuzu netleştirdi. Bu arada ilişkilerin ömrünü soran, eşcinseller arasındaki aşkı merak eden, neden bizim için kötü olan kişilere aşık olduğumuzu sorgulayan soruların da ilginizi çektiğinin farkındayım. O nedenle bu üç konuyu da çekilecek videolar listeme eklediğimi belirtelim. O zaman gelin milyonlarca insanda nöron yanığı oluşturan o derin ortak meselemize bir göz atalım. Şimdi sizden gelen sorularda en çok merak edilen konunun karşılıksız aşk çıkması aslında çok beklendik bir durum. Çünkü Baumeister ve arkadaşlarının yaptığı şu çalışmaya göre insanların %98'i hayatının bir bölümünde bu garip fenomeni en azından bir kere deneyimlemiş. Birçok kültürde kendisini gösteren karşılıksız aşk meselesinin en fazla gençler arasında görüldüğünü de özellikle belirtelim. Öyle ki liselilerde yapılan şu çalışmaya göre karşılıksız aşk yaşayan liselilerin sayısı normal ilişkisi olan liseli sayısından 4 kat daha fazla. Madem bu konuda en fazla canı yanan bu kuşak, o zaman kısaca liseli beyninin çok ilginç bir özelliğinden bahsedelim. Şimdi beynimizde çok önemli merkezler olsa da iki kısım öne çıkar. İlki mantıklı karar verme ve analiz yeteneğinden sorumlu prefrontal korteks, diğeri ise duygularımızdan sorumlu limbik sistemdir. Beynin gelişimine baktığımızda ergenlik döneminde limbik sistem ve burayla iç içe olan ödül merkezi yolaklarının prefrontal korteksten daha önce olgunlaştığını görürüz. Yani söz konusu bir liseli olduğunda her türlü duyguyu, ödülü ve cezayı hücrelerine kadar hisseden, mantıksız kararlar açısındansa inanılmaz yaratıcı işlere imza atan bir beyin çıkar karşımıza. Şimdi bu ergen beyni dediğimiz beyin. Diğer taraftan aşkın hemen her yaştaki beyin üzerine yaptığı temel etkiye baktığımızda limbik sistem ve ödül merkezlerindeki aktivitenin coştuğu, prefrontal korteksin ise sağlam baskılandığı bir durum görmekteyiz. Yani karşılıklı ya da karşılıksız aşkın her halinin gençleri sağlam bir şekilde yere sermesinin nedeni bu. Size neyin çarptığını anlamadığınız, yüzünüzdeki garip bir gülümsemeyle gökyüzünü izlediğiniz o andan bahsediyorum. Normalde yeterince yüksek bir aktiviteye sahip olan limbik bölge aşk ile iyice körüklenirken zaten olgunlaşmamış prefrontal korteks iyice baskılanır. İşte gençlerin nöronlarını yakıp kül eden ve onları çok garip bir fizyolojik hale sokan bu ilginç meseledir. Tekrar karşılıksız aşka dönecek olursak bazı araştırmacılar bu fenomeni 5 kategoriye ayırmış. İlki asla ulaşamayacağınız ünlü birine tutulmak. Malum hemen hepimiz ünlülere bir hayranlık duysak da bazı kişiler için bu durum saplantılı bir aşka dönüşebilir. İkincisi yakınlarınızda olmasına rağmen bir türlü konuşamadığınız ve deli gibi aşık olduğunuz o insanlar. Muhtemelen bu videoyu izleyenlerin çok büyük bir kısmı bu gruba girmekte. Üçüncü tip aşkınızı karşı tarafa ilan ettiğiniz ama net bir şekilde reddedildiğiniz o can sıkıcı durum. Dördüncüsü zamanında bir şekilde ayrıldığınız eski sevgiliye duyulan özlem ve sonuncusu ise aynı ortamda olmanıza rağmen bazı zorunluluklar nedeniyle aşık olmamanız gereken durumları ifade eder. Aslında bu konuda verilecek çok ilginç örnekler olsa da en sık karşımıza çıkan en yakın arkadaşınızın sevgilisine aşık olmak gibi durumlardan bahsediyorum. Şimdi sizler tam olarak hangi kategoridesiniz bilmiyorum ama ana mesele gerçekten derin. Bugüne kadar yazılmış romanlar ve çekilmiş filmlerde defalarca bize anlatılan ve bizlerin de büyük bir hayranlıkla izlediği içeriklerin neredeyse tamamında ya karşılıksız bir aşkın ya da engellenmiş, yasaklanmış bir aşkın hikayesini görürüz. Hatta birçok düşünür ve şaire göre asıl aşk kavuşamama halidir. Kavuşulduğu an o artık daha alt kademe bir mevzuya dönüşür. Kavuşamama öylesine mükemmel bir haldir ki birçok şarkı ya da esere ilham kaynağı olmuştur. Şimdi yüzlerce yıldır tartışılan bu zor meseleyi gelin sinir bilim perspektifinden ele alalım. En baştan belirtelim, hangi türü olursa olsun aşk ile karşılaştığınız an birçok nörotransmitter adeta beyninizi esir alır. Sevdiğinizi her gördüğünüzde salgılanan dopamin, hissettiğiniz o müthiş hazzın baş sorumlusudur. Diğer taraftan devreye giren norepinefrin, sempatik sinir sistemi aracılığıyla sizi inanılmaz heyecanlı bir hale sokar. İştahınız kapanır, kalp atışınız hızlanır, avuçlarınız terler ve bir türlü uyuyamazsınız. Normalde serotonin duygu durumunuzu dengede tutan önemli bir nörotransmitterdir ve aşk sırasında serotonin salgılanma düzeylerinde önemli değişiklikler olur. Bir anda o kişiyi takıntı haline dönüştürüp beyninizdeki her bir nöronun içine zorla sokmanız bu değişimden kaynaklanır. Özetle haz ve tutkunun harika bir müzik eşliğinde yaptığı o mükemmel dansın adıdır aşk. Ama burada bir gerçeği asla unutmayın. Fizyolojik olarak bir kişiye değil, o kişi nedeniyle beynimizde oluşan bu müthiş hisse tutuluruz ve bir anda bağımlı hale dönüşürüz. Şimdi aşkı en basit haliyle özetledikten sonra karşılıksız aşk meselesine girmeden önce Dopaminin felsefesini iyi anlamak lazım. Aslında şu videoda bu konudan bahsetmiştim ama izlemeyenler için kısaca özetleyelim. Dopaminin salgılanmasındaki en önemli motivasyon ödülün kendisinden ziyade o ödüle ulaşmak için gösterdiğiniz çabadır. Çünkü dopaminin varoluş amacı sizi yeni şeyler aramaya ve bulmaya yönlendirmektir. Mesela üniversite sınavına hazırlanıyorsun diyelim. O çok istediğin bölümü kazanman durumunda inanılmaz bir haz yaşayacağın kesin. Ama sınava neredeyse bir yıl var ve seni bu süre boyunca motive edecek olan ne? Mesela yakın arkadaşların oldukça eğleneceğiniz bir buluşmaya seni davet ettiler diyelim. Ama sen ders çalışma konusundaki zincirini kırmak istemiyorsun. İşte bu buluşmaya gitmeyerek yaptığın fedakarlık sonucu hayallerine bir adım daha yaklaşmak daha fazla dopamin salgılamana neden olacaktır. Diğer türlüsü doğru olsaydı hiç düşünmez arkadaşlarınla o buluşmaya giderdin. Özetle söz konusu hayallerimiz olduğunda bizi hedefe götüren her adım sağlam dopamin salgılatır. Ödülün kendisine ulaştığımızda yaşayacağımız hazzı hayal etmek bile bizi diğer küçük hazların cazibesinden koruyacak kadar güçlüdür. Gün gelip de ekranda o çok istediğin bölümü kazandığını gördüğünde dopamin adeta tavan yaparak seni havalara zıplatacaktır. Ama bu kadar. Nöronlarının arasında dolaşan dopamin sayesinde bir süre daha iyi hissedecek olsan da sonrasında kesilen dopamin nedeniyle günlerce hayalini kurduğun o ödül artık senin için sıradan bir hale dönüşür. Çünkü dopaminin felsefesi budur. Ödüle ulaşana kadar deli gibi motive et, ulaştığın an hemen yeni bir ödüle yönel. Şimdi tüm bu bilgiler kapsamında karşılıksız aşk meselesini inceleyelim. Aşkın her halinin sizde yaratacağı hazdan zaten bahsetmiştik. Aşık olduğunuz kişiyle konuşamadığınız, yani karşılıksız aşk yaşadığınız o dönemde elinizde bir tek sığınacağınız hayalleriniz vardır. Şimdi hayaller kimileri için basitmiş gibi gözükse de bu tarz durumlar için inanılmaz etkileyicidirler. Çünkü kurmuş olduğunuz her güzel hayal az önce bahsettiğim mekanizmalar nedeniyle daha fazla dopamin salgılamanıza neden olacak ve bu da sizi o kişiye daha bağımlı hale getirecektir. Hani bir söz vardır ya, beğendiğiniz bedenlere hayalinizdeki ruhları koyup aşk sanıyorsunuz diye. İşte karşılıksız aşk bu durumun nirvanasıdır. Bu arada size beynimizin ödül mekanizması hakkında çok ilginç bir bilgi daha vereceğim. Çok istediğiniz bir şeye ulaşabilme ihtimaliniz belirsiz olduğunda alacağınız haz inanılmaz artıyor. Muhtemelen kumar ve bahis bağımlılığının bu kadar güçlü olmasının altında yatan neden Bu belirsizlik durumudur. İşte karşılıksız aşk sırasında kurduğunuz dopamin dolu hayaller ve belirsizliğin yarattığı ümit hissi nöronlarınızı yakan ateşin yegane kaynaklarıdır. Bu sırada frontal, parietal ve temporal bölgeler arasındaki bağlantılarda meydana gelen değişim nedeniyle aşık olduğunuz kişiye karşı rasyonel olma yeteneğinizi tümüyle yitirirsiniz. Normal bir ilişki içinde olsaydınız karşınıza çıkabilecek kötü özelliklerin hiçbirisi güzel hayallerinizde kendisine yer bulamayacağından bu kişiye bir anda büyük anlamlar yüklersiniz. Ve bu da gerçekliğinizi yitirdiğiniz yegane andır. Mesela ders sırasında bir espri yaptın ve onun da gülümsediğini gördün. Evet, iki gözünün çiçeği, o da seni seviyor. Yoksa güler miydi hiç? Hele olur da kazayla sana bir şey soracak olursa artık evlilik hayalleri kurabilirsin. Nöronlar yandığı için normal insan ilişkilerindeki herhangi sıradan bir davranış karşı tarafta çok derin anlamlar oluşturabilir. Şimdi buraya kadar anlattıklarım güzel duygular. Peki bu durum ne kadar sürecek? Beyniniz bir yere kadar sabrettikten sonra artık harekete geçmeniz için sizi zorlayacaktır. İşte o noktada reddedildiğinizde ya da ona ulaşamayacağınızı hissettiğiniz anda ilk önce hayalleriniz ölür ve dopamin kesilir. Dopaminin zamanında hissettirdiği o mükemmel hazzı arzulamak tıpkı bir madde bağımlısı gibi sizi derin bir yoksunluğa sokar. Tabii ki de tek sorun hazzın yok olması değildir. Artık katlanılması zor, muazzam bir acı söz konusudur. Burada sadece duygusal bir histen bahsetmiyorum. Çünkü beyne baktığımızda fiziksel acı sırasında rol oynayan tüm bölgelerin aşk acısı dediğimiz durumda da aktifleştiğini görüyoruz. Yani aşk acısı fiziksel bir acıdır. Tüm bu fizyolojik gerçeklerden sonra hayata dair minik bir tavsiyeyle bitirelim. Bir insanı koşulsuz sevmeniz ya da hayatınızı ona adamanız, kitap ve sinema dünyası için inanılmaz romantik bir davranış gibi gözükse de gerçekte sizi sıradanlaştırmaktan başka bir işe yaramaz. Keşke çok sevdiğimiz her şey bizi o kadar sevseydi. Ama ne yazık ki ortada basit bir denklemden çok daha fazlası var. Biliyorum, karşılıksız aşkın içine düşmek ne yazık ki engel olabileceğimiz bir şey değil ama bu durum konudan bir ders çıkaramayacağımız anlamına gelmez. Özellikle genç arkadaşlarım, şu bilgiyi asla unutmayın. İnsan denen memeli canlı bedava ya da karşılıksız olan hiçbir şeyin kıymetini bilmez. Bilemez. Buna sevgi de dahil ne yazık ki. Hiç uzağa gitmeyin. Mesela siz hayatınız boyunca bir kez olsun dalağınıza teşekkür ettiniz mi? Şöyle ellerinizi karın bölgenizin sol tarafına koyup İyi ki varsın sevgili dalak. Sen olmasan ben ne yapardım? Dediniz mi? Muhtemelen hayır. Oysa o dalak her gün deli gibi çalışıp tüm ömrünü sizin için harcamakta. Ama bu durum zerre umurunuzda değil. Ne zaman sizin için önemli olur biliyor musunuz? Bir aksilik çıktığında ve doktorlar dalağınızın artık eskisi gibi çalışamayacağını söylediğinde. Yani söz konusu aşk ya da sıradan ilişkiler olduğunda kıymetinizi belirleyecek olan yegane şey sizin davranışlarınızdır. O nedenle kendinizi ve değerlerinizi insanlara sık sık hatırlatmayı ihmal etmeyin. Tekrardan aşk konusuna dönersek şu cümleyle bitirebiliriz sanırım. Meseleye sadece dopamin açısından bakarsak eğer, görünen o ki kavuşmak da büyük bir dert, hiç kavuşamamak da.